Kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar ve hayırlı sahurlar diliyorum. Bugün sipariş burma baklavamız var. Ve baklavamız için malzemelerimizi hazırladım. Hemen yapım aşamasına geçelim. Buraya bir yemek kaşığı yumuşamış tereyağı aldım. Hemen yoğurma kabıma. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Hemen sayalım. Yarım çay bardağı sütümüz var. Sütümüzü ekliyoruz. 2 yemek kaşığı dolu olmayacak şekilde yoğurt ekliyoruz. Bir tane yumurta kırıyoruz. 1 yemek kaşığı sirke. Böyle çok az olacak şekilde limon tuzu ekliyorum. Bir tane kabartma tozu ekliyorum. Malzemelerimizi güzelce bir karıştırıyoruz. Tuzumu unu ekledikten sonra ekleyeceğim. Bu malzeme ile, bu hamurla istediğiniz baklava çeşitlerinizi yapabilirsiniz. Çok güzel, kıtır kıtır, çıtır çıtır, çok güzel bir tatlımız oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bütün malzemelerimizi güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra burada 4 su bardağı unum var. Unumu ekliyorum. 1 su bardağı suyumuz var böyle. Şimdi unumu ekledikten sonra suyuyla böyle kontrollü bir şekilde hamurumuzu yoğuracağız. 4 su bardağı unumu ekliyorum hepsini. Şöyle bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. 1 su bardağı suyuyla şöyle azar azar ekleyerek hamurumu kıvamlı bir şekilde güzel bir hamur yoğuracağım. 4 su bardağı unumu ekledikten sonra burada yarım su bardağı unumuz daha var. Bunu da böyle azar azar hamurumun kıvamı için azar azar ekliyorum. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra hamurun kıvamına göre ununuzu ekleyebilirsiniz. Evet, hamurumu biraz yoğurduktan sonra böyle biraz dinlendirdim ve tekrardan hamurumu yoğuruyorum. Ve 2, 3, 4, 5 dakika hamurumu dinlendirdim. Tekrardan yoğuruyorum.
Evet, şöyle güzel bir hamurumuz oldu. Ne çok sert ne de çok yumuşak. Orta kıvamda güzel bir hamurumuz oldu. Ele yapışmayan. Hemen şimdi bezeleri yapıyorum. Tam 10 tane beze yapacağım. Sipariş burma tatlı yapıyoruz. Hemen hamurlarımızı kestikten sonra şöyle avuç içiyle hamurumuzu güzelce pürüzsüz beze yapıyoruz. Şöyle avuçlarımızın içiyle bezelerimizi döndürerek şöyle güzel bir bezelerimiz oluyor. Hemen küçük bezelere büyük bezeden parçaları alıp aynı beze aynı ölçüde yapıyorum. Hepsi aynı boyda olsunlar. Evet, bu şekilde. Bezelerin hepsini yaptıktan sonra nişastamı eliyorum. Kullandığım nişasta mısır nişastası ve elemiş olduğum nişastamı şöyle kenara alıyorum. Yapmış olduğum bezelerimi hafif böyle nişastaya batırıp eziyorum. Ezme işlemi yapıyorum. Bu işlem çok önemli. Hamurlarınızı, baklavalarınızı bezeleri yaptıktan sonra hani bu şekilde bezeleri yaptıktan sonra bu şekilde ezip ondan sonra açarsanız hem çok kolay açılıyor hem de çok kolay oluyor. Evet, hepsini bu şekilde yapıyorum ve şöyle üst üste koyup elimle biraz daha bu şekilde büyütüyorum. Hepsini üst üste koyuyorum. Yapmış olduğum bezelerimi büyük bir tabak büyüklüğünde açacağım. Hepsini. Evet. Evet, açtıklarımı şöyle kenara alıyorum. Şöyle ikişer ikişer de açabiliriz. Hem ikişer ikişer daha kolay olur.
Evet, şimdi bu şekilde açtık. Hemen ayırıp bu şekilde tekrardan oklavayla düzeltiyorum. Açmış olduğum bezelerimi şöyle tahtanın üzerine burada bir tane poşeti koyuyorum ve bezelerimi, yufkalarımı bu şekilde poşetin üstüne diziyorum. Evet ve bu şekilde üzerini kapatıyorum. Evet, bezelerimi bu şekilde hazırladım. Şimdi bunları yarım saate dinlendirmeye bırakıyorum. Evet, hazırlamış olduğum bezelerim dinlendi. Şimdi şöyle kenara alıp evet, dinlendirmiş olduğum bezelerimi hemen şimdi şöyle masama alıyorum. 10 tane bezeyi birden açacağım. 10 tane bezemi masama aldım. Şimdi bunları nişastayı eledim, nişastayla üst üste koyarak 10 tane bezeyi birden açacağım. Şöyle aralarına bolcana nişasta döküyorum. 10 tane bezeyi böyle üst üste koydum. Şimdi elimle şöyle kenarlardan baskı uygulayarak elimle büyütüyorum. Altını üstüne çevirelim ve alttaki küçük kalan bezelerimi de aynı boya getiriyorum. Şöyle merdane ile kenarlardan böyle baskı uygulayarak yufkalarımızı açıyorum. Şöyle bayağı bir büyüklükte açtıktan sonra tek tek sıkı bir şekilde oklavamıza yufkalarımızı sarıyoruz. Ve her kata tekrardan nişastayı döküyorum. İlk başta bolca nişasta sepiyorum. Ondan sonraki açma aşamalarında sadece yapışan yerlere nişasta döküyorum.
Evet, bu şekilde. Hamurumuz zaten çok güzel. Hamuru güzel olduğu zaman yufkalarda hem güzel oluyor hem güzel açılıyor, ince. Önemli olan unumuzun markası, unumuzun kaliteli olması, ondan sonra hamurumuzun güzel bir şekilde yoğrulmuş olması. Nişastaları topladıktan sonra şimdi yufka açma işlemine başlayalım. Evet, bu şekilde hepsini birden kenarlardan baskı uygulayarak yufkamızı açıyoruz. Evet, şimdi hafif yapışan yerlere nişastayı döküyorum. Hepsini bu şekilde açtım. Oklavamıza yufkalarımızı sarıyoruz. Sıkı bir şekilde ve şöyle kendime çeviriyorum. Şimdi en altta kalan küçük yufkayı tekrardan bu şekilde açıp büyütüyorum. Evet, bunu da üstüne sardıktan sonra tekrardan buradan yufkalarımızı sarıyoruz. Şimdi yufkalarımızı tek tek sarıyorum. Hafif tekrardan nişasta sepiyorum. Evet, yufkalarımızın hepsini sardıktan sonra tekrardan bu şekilde yufkalarımızı açıyoruz.
Evet, bu şekilde açtıktan sonra tekrardan buradan yufkalarımı sarıyorum. Evet, açtıktan sonra tekrardan bu şekilde tek tek sarıyorum. Şöyle inceliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yufkamız her katı ince. Tek tek uğraşmak yok. 10 tane bezeyi birden açabiliriz. Çok kolay, çok pratik bir şekilde. Yani birden açıp yufkalarımızı çok kolay bir şekilde yapabiliriz. Yufkalarımı hepsini açtım. Şimdi oklavama gevşek bir şekilde, sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Ve buradan bu şekilde büzüştürüyoruz. Evet, büzüştürdükten sonra tekrardan açıyoruz. Birer tane olacak şekilde bu şekilde geriye katlıyorum ve burada yanlardan kesmiş olduğum yufka parçalarından birer tane içine ekliyorum. İç harcımız ceviz var. Ceviz kullanacağım. İstediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ceviz, fındık, fıstık, elinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde.
Burada tepsimize bu şekilde yerleştiriyoruz. Evet. Tekrardan hepsine aynı işlemi uyguluyoruz. Burada hafif yağdan bu tarafa böyle yağlıyorum ki yapışsınlar ve açılmasın sararken. Evet, bu şekilde yağladıktan sonra şimdi evet, bu şekilde yapıştı ve açılmıyor. Hafif böyle büzüştürüyoruz. Tekrardan tepsimize bu şekilde yerleştiriyoruz. Evet, şimdi burma tatlımızı kesiyoruz. Evet, şimdi burma tatlımızı kestikten sonra burada hazırlamış olduğum tereyağı, sıvı yağ, biraz da margarin karışımıyla tatlımızı yağlıyoruz. Tatlımızı yağladıktan sonra şimdi fırına gönderiyorum. Fırınım dereceli fırın değil, davul fırın olduğu için derecesi yok. Onun için fırının fişini takar takmaz hemen fırın ısınmadan tatlımızı fırına veriyorum. Burma tatlımız için şerbetimizi buraya hazırladım. 5 su bardağı şeker, 5,5 su bardağı su ve şöyle küçücük 2 tane limon koydum. Hepsini birden ekleyip kaynamaya bıraktım. Şimdi hemen kıvamını kontrol ediyoruz.
İlk önce şerbetimizi kaynatıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Evet, şerbetimiz tamamdır. Tatlımız pişti. Şimdi tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak şekilde şerbetimizi tatlımıza veriyoruz. Şimdi tatlımıza şerbeti verdik. Burma baklavamız sipariş olduğu için doku testini yapamıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve yorumlarınızı, beğenilerinizi yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden herkesten Allah razı olsun diyorum. Çok çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.